BorsaDost kanalından herkese merhaba. Ee, bugün ilk videomuz Kordsa Teknik Tekstil, yani Kordsa hissesiyle e, başlıyor olacağım. Bugünkü ilk videomuz. Dün yorumlarda bir arkadaşımız e, hisseyle alakalı e, görüşlerimi sormuş. E, bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, yine aynı şekilde buna istinaden herhangi bir sormak istediğiniz hisse varsa da yorumlarda belirtirseniz E, mümkün mertebe e, bildiğim kadarıyla aktarmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Kordsa'yı ben e, çok önceden takip ediyordum. Hatta burada eski çalışmalarımı göreceksinizdir. E, buradan çizimlerimizi bir kaldıralım öncelikle. Şimdi Kordsa'da ben e, dediğim gibi daha önceden bir çalışma yaptım ve bu çalışmanın neticesinde hatta hisseyi biz e, teknik olarak da değerlendirip öneri hissesi olarak da <clears throat> yanlış hatırlamıyorsam e, Mayıs veya Haziran ayı olması lazım. Mayıs olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Mayıs ayında e, temettüden sonra hatta e, hisseyi kısa bir süreliğine e, önermiştim. Nitekim de yükselişini yapmıştı. Şimdi ben burada e, neyi izliyor olacağız? Şimdi öncelikle arkadaşı ben e, tahmin ediyorum ki e, uzun vadeli bir yatırımcı. E, yani eğer şuralardan aldıysa evet birazcık e, bayağı negatif durumda ama uzun vadeli ise e, bir problemi olduğunu düşünmüyorum. Şu an teknikte bozulan herhangi bir emaresi yok. Tam aksine e, tabiri caizse alım noktasına uygun nokta, uygun yerlere gelmeye çalışıyor. Bunu da bu şekilde uzatırsanız zaten temasları göreceksiniz. E, bu trend e, biz de zaten trendin yanlış hatırlamıyorsam temettüden sonra demiştik. Evet, şu şu yataylıkta almıştık. E, daha sonrasında tabii buraya kadar bekleyemedik. Biz buralarda falan satış girmiş olmam gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bu doğrultuda e, hissemin e, yukarı eğiliminin devam ettiğini görebiliyoruz. E, ufak çarpmalarla e, hani burayı bir ihlal olarak kabul edersek e, ufak sarkmalarla yükseliş trendinde devam eden e, hissemiz e, mevcut. Ben peki neyi söyleyebiliriz? Şimdi kısa vadede evet BIST otuz kağıtları çok düştü. E, yani bazıları diyeyim çok düştü. Alım fırsatı verdi. Kordsa'da da bu e, geçerli olur mu şeklinde yorum yapacak olursak da Kordsa'nın bir defa e, ayın kaçıymış?
on iki Ağustos. on iki Ağustos'ta e, çeyrekliği gelecek. Korsa'nın çeyrekliği zaten güçlü olduğu için buraya geldi arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani güçlü olduğu için bu tırmanışları yapıyor. Ama ve lakin e, bugün de eksi üç e, hareket ediyoruz. Aslında inceleme yapacağımız e, günde birazcık e, ironi olmuş gibi. E, yükselişin yani en tepesinden düşüş ölçümü yapacak olursak da <clears throat> yine şu çubuğu bir ihlal olarak kabul etsek yüzde on bir civarında bir düşüş olmuş. Destekli burası için söyleyebileceğim en önemli nokta e, şu kısım çok çok önemli bir destek. E, Kordsa yatırımcıları uzun vade, kısa vade fark etmeksizin e, bu nokta çok önemli bir destek. kırk iki seksen, kırk iki elli artık nasıl e, şey yapıyorsanız, yani bu nokta kırk iki seksen noktası çok çok önemli bir destek. Yani bugünkü sarkma olarak kabul edebiliriz. Evet, bayağıdır günlerde de hani borsa yükseliyor ama Kordsa düşmüş gibi görünüyor. Ee, <clears throat> burayı önemli bir destek olarak kabul edersek bence e, benim beklentim Kordsa buraya kadar olumsuz bir senaryoda buraya kadar düşüp yataya sardıktan sonra trend öncüsü gereği, yani trend uyumu gereği buradan tekrardan veya daha erken de olabilir bu, tekrardan yukarı ivmeleneceğini düşünüyorum. Mesela örneğin şöyle söyleyeyim. Buradan bir temas geldikten sonra buraya tekrar temasa indirmeden yirmi günün üzerinde alıp götürmüşler. Ee, burada peki ne olacak? yüz günlük bir destek midir? Şimdi bunu yüz günlük destek olup olmayacağını aslında izleyerek görmek en mantıklısı. Yani şu an kırk altı elli fiyatı yüz günlükte kırk beş kırktan kırk beş buçuktan geçiyor. Yani arada bir lira fark var. E, oran olarak bakarsak da yüzde iki falan bir e, fark ettiğini görüyoruz. Yani bu yüzden çok fazla e, yani yüzde bir buçuk iki kovalayacağım diye de daha da aşağılara gelme ihtimalini göz ardı etmeyelim. Kordsa neden düştü? Bilançosu kötü mü? Hayır. Korsa'nın bilançosu kötü değil. E, sadece şu var. Çok fazla, yani olması gerekenden oldukça fazla fiyatlandı arkadaşlar. Yani bu fazlalığı aldılar. Bakın şöyle göstereyim. yüzde otuza kadar fiyatlandı. Hangi aydan? yirmi iki Mart'tan. Şimdi yirmi iki Mart'tan Ereğli mi yüzde otuz fiyatlandı? İşte, e, tekstil diyoruz. Tekstil ürünlerinden e, tabii ki spek kağıtları dahil etmiyorum buna. Veya Sabancı grubundan hangi hisse yüzde otuz fiyatlandı? Enerjisa'yı saymıyorum. Enerjisa neredeyse bir yıldır yatay. Bu ayı böyle olacağını zaten e, öngörüyorduk. Bir yıldır yatay Enerjisa. Onu dahil etmeyelim. Düşünün hangi Sabancı şirketi bu kadar fiyatlandı?
Bunun üzerinde e, durmanızı öneririm. Şimdi bu bağlamda ben e, buranın önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Buraya sarkışların da aslında e, bir alım fırsatı doğurabileceğini düşünüyorum. Yani bu hangi bant hocam? Bant olarak söyleyemez misiniz? Tabii ki söylerim. E, risk algınıza göre elbette ki yine söylüyorum, bu değişecektir. Ama şu aralık bana kalırsa şu aralık, şu aralık, şöyle, evet, şu aralık bana kalırsa güzel noktalar arkadaşlar. Yani şu aralığa gelmesini bekler miyim? Yani yüz günlüğe geldiğinde ne yapıyor izleyebilirim. Borsa çok pozitifse yüz günlüğüne gelip oradan çok sert yukarı çıkabilir mi? Çıkabilir. Ee, burada ama en önemli desteği bahsetmiş olduğum kırk bir yetmiş beş kırk iki liralar arasında önemli bir desteği var. Yani şu bant aslında çok önemli. Şurası. Şu bant aralığı çok önemli arkadaşlar. Buradan e, alım gerçekleştirebilir miyiz hocam? Yani e, ben denemekten kaçınmam. Korsayı biliyoruz sonuçta. E, hani trade olarak bile düşünebilirim arkadaşlar. E, Korsayı buralara geldiğinde alım fırsatı olarak değerlendirebilirim. E, sadece şu var. Peki hocam nereden stop olursunuz? Farz edelim ki buralardan aldık. Stopu değerlendireceğim nokta iki yüz günlük hareketli ortalamadır. Yani zaten şunu demek istiyorum ben. E, bu tabii ki buralara gelinceye kadar iki yüz günlük hareketli ortalamada zaten bu fiyatı karşılayacak. Bu fiyatı karşılayacağı için buradaki beklentimiz aslında iki yüz günlükten güzel bir tepkiyle beraber aa ne oluyoruz? Yükseliş trendine geri döndük. Havası uyandırmak olabilir. Ee, ben olası senaryonun böyle olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yükseliş kanalında devam eden e, hissem. Yani bunu böyle uzattığınızda aynı şeyi göreceksiniz. Yani bir, çok büyük bir e, yanılma durumu yok. Yani şuralarda temas olmasa bile şu trend işte bizim e, Temmuz'dan sonraki zaten geçen yıl Temmuz'dan sonraki yükselişle beraber işte yani bu Aralık yükselişi vardı ya, o noktaya hani bizim nasıl borsamız iki bin dört yüzden aşağı inmesin, inmedi, inecek, inecek mi, şimdi mi olacak falan muhabbetimiz. Bunun için geçerli olan kırk iki. kırk iki liralar. Yani kırk iki lira ya inecek mi, indi mi, çıkacak mı, toplayacak mı vesaire e, dedirtmeden bunu sağlay-, sağlaması gerekiyor. iki yüz günlük hareketli ortalamadan beklentim tepki alması. Burası iki yüz günlük hareketli ortalamaya gelmiyorsa bile şu rakamın önemli bir destek olduğunu, alıcıların daha iştahlı olabileceğini düşündüğüm nokta burası arkadaşlar.
E, zaten şöyle de baktığımız zaman burada bir satış vermiş. Negatife geçmiş artık M A C D yani M A C D indikatörü e, negatif tarafa geçmiş. Bundan sonra pozitife atması yataylıkla da sağlanabilir veya tekrardan bir düşüşle bu dediğim kısma gelip buradan da sağlanabilir. E, temettü içinde şunu söyleyeyim, zaten çok büyük bir temettüsü yoktu. E, temettü beklentisi yine aynı şekilde düşük. E, bunu da göz ardı etmemiş olayım. Umarım arkadaşım e, sorusuna cevap vermişimdir. E, dediğim gibi sizin de sormak istediğiniz hisseler varsa bu şekilde paylaşabilirsiniz. E, elimden geldiğince e, anlatmaya, teknik olarak, temel olarak bilgilendirmeye çalışırım. Sağlıcakla kalın, bol kazançlar.